Selamlar herkese. Uzun zamandır beklenen Yoru güncellemesinden ilk bilgileri bugün almış bulunuyoruz ve iki tane yeteneğin aslında tahmini ne olabileceğini Riot bize söylemiş oluyor ve aynı zamanda Yoru'nun güncellemesinde ne zaman geleceğini söylediler. dört nokta sıfır yamasıyla geleceğini bize söylediler. Yani bu da Ocak ayının onu ya da on beş arasında bir zamana denk geliyor. Yani yeni bölüm güncellemesi ile olacağını söyleyebiliriz. Şimdi Yoru'nun yeteneklerini bir incelememiz gerekiyor. Çünkü Yoru'nun yetenekleri şu an neden zayıf? Yoru takımla ayak uyduramadığı için zayıf oluyor. Yani diyelim ki Jett ve Viper seçiliyor. Neden? Çünkü Jett'in ve Viper'ın yetenekleri kolay bir şekilde takıma adapte olabiliyor. Jett'in smoke'ları, ultisi, dash'i, hatta bazı noktalarda üste sıçradığı yetenekleri, e, Viper'ın ultisi çok O P zaten, perdesi hasar veriyor belli noktalarda. E, line-up'larını bildiğiniz zaman bayağı hasar veriyor. Yani kontrol rolü içerisinde Viper şu an birinci çoğu haritada. Aynı zamanda Duelist rolünde de Jett'in neden birinci olduğunu bu yeteneklerini söyledikten sonra anlayabilirsiniz. Yoru'nun da neden sonuncu olduğunu <laughs> aslında bu yeteneklerini inceledikten sonra anlayacağız. Çünkü yeteneklerinin çoğu Yoru'nun yani takım ile ayak uyduramayacak şekilde, yani kendisi duelist olmasına rağmen lurk atmak üzerine yapılmış bir ajan ve aslında şu an Valorant'ta lurk atma metası yok ve lurk atma metası olmadığı için de çoğu zaman da takımlar lurk atma işini ya Reyna'ya bırakıyor ya da Sentinel ajanlarına bıraktığı için Cypher atabiliyor, Killjoy atabiliyor, bazen kontrolörler bile atabiliyor. Omen'la bile gördüm ben Pro Arena'da. Ben bunların hepsini Pro Arena'ya baz alarak yapıyorum bu arada. Çünkü Pro Arena'daki maçların hepsini izliyorum bu arada. Onun için yorum yapmam daha da kolay oluyor çoğu noktada. Yani ben görüyorum bunlar böyle. E, oynanmamasının sebebi de aslında Yoru'nun yeteneklerinin takımına adapte olamaması. Yani yeteneklerinin çoğu kötü Yoru'nun. Teleport olduğunuz zaman ölecek misiniz, ölmeyecek misiniz bilmiyorsunuz. Nereye teleport olduğunuzu görebiliyorsunuz ama yakında düşman var, düşman yok mu her zaman gözükmüyor ve sanki yazı tura atmak gibi yüzde elli şansınız var orada da. Dik gelme ihtimalinin artık ne olduğunu düşünmek <laughs> istemiyorum Yoru'nun T P'sinde. Şu anki hali Yoru'nun zayıf ama buradaki güncelleme gelir ise yine zayıf olacağını düşünüyorum ama değişecek bazı noktalarda Yoru'nun oynanması en azından dereceli aşamasında. Şimdi normal haline bakacağız ilk önce, sonrasında değişen haline bakacağız. İki tane yeteneğimizi inceleyeceğiz burada. Birisi Fake Out ve Çat Kapı. Çat Kapı Yoru'nun ana yeteneği. Fake Out da aslında Yoru'nun aslında sahte ayak izlerini ortaya çıkartarak ses verip düşmana en azından birisi var demesini sağlamaya çalışan bir yetenek. Şimdi Fake Out yeteneği normal halinde gözükebilen ve sadece ses veren bir yetenek ama bu güncellemeden sonra Yoru'nun bir tane kopyası çıkacak ve hem o sesi verecek hem de Yoru'nun kopyasını öldürdüğünüz zaman sizi yavaşlatacak ve zayıflatacak. Aynı zamanda zayıflatmanın ne olduğunu söyleyelim. Killjoy'un botu, Viper'ın zehri. Bunların içerisinde olduğunuz zaman ekstra iki kat hasar alıyorsunuz. Yani bir Vandal'la iki defa göğsünüze vurulduğu zaman ölebilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Yoru'nun da bu yeteneğinin aslında O P olduğunu söyleyelim. Şu an iki tane charge'ı var ama bu yetenek değişirse bir taneye düşecek. Aynı zamanda bu çoğu noktada Yoru'nun fake atmasını sağlayabilir. Çünkü Yoru'nun kopyası öne doğru çıkıyor.
Ve düşman onu siz sandığı için, yani Yoru sandığı için de onu öldürmeye çalışabilir ve arkasından siz çıkarsanız çoğunlukla da ve düşman Yoru'nun kopyasını ya da Yoru'nun kendisini anlayamadığı için, hangisini vuracağını bilmediği için de siz çoğunlukla da Yoru'nun kopyası ile ve kendiniz ile düelloları kazanabilirsiniz aslında. Bunun da güzel bir yanı olduğunu söyleyebiliriz eğer böyle gelir ise. Yeteneğin tabi değişebileceğini de söyledim aynı zamanda. Çünkü bir aylık bir süre var. Bir aylık bir süre içerisinde Riot baştan bile yapabilir çoğu şeyi. Onun için bunları da hatırlatayım size. Şimdi bu yeteneğin ne kadar O P olduğunu veya olabileceğini söyledikten sonra diğer yeteneğimize geçelim. Çat kapı yeteneği, yani Yoru'nun ana yeteneğine geçelim. Yoru'nun belli yerlerde teleport olmasını sağlıyor. Yani belli noktalarda Yoru'nun küresinin sayesinde ışınlanmasını sağlıyor. Ama belli eksikleri de var bunun. Şu an hem yavaş olması, hem düşmanlar tarafından görülüp duyulması ve aslında zayıf yapan noktası ise belli noktalarda yeteneği kullandığınız zaman, yani bir yere gitmesini istediğiniz zaman durmaması istediğiniz yerde. Bu da bir eksi olarak yazılabilir aslında ve yani en büyük eksisinde tabii düşmanların onu gördüğünü ve ona göre hareket alabileceğini söylemek oluyor. Bir Omen'ın T P'si, bir Chamber'ın T P'si gibi değil bunlar. E, bunlar bazı noktalarda işe yarayabiliyor ama Yoru'nun T P'si çoğu zaman yüzde yetmiş yüzde seksen oranında sizi hüsrana uğratıyor. Bu yeteneğin de hızının yüzde yirmi arttırdıklarını söylüyor şimdi yeteneğin açıklamasına geldikten sonra. Hızının yüzde yirmi arttırıldığı ne demek oluyor? Yani Chamber'ın teleportu gibi hızlı bir şekilde kullanabileceksiniz. Onu aslında istediğim şeylerden bir tanesi bu. Yavaş olması zaten en başta bunu dedik ve aynı zamanda Yoru sahte bir ışınlanma görünümü verebiliyor. Yani sahte bir şekilde fake atabiliyor teleport olduğu hakkında. Bu da hem de bunu uzaktan da yapabiliyor. Yani hem C'nizi bıraktığınızı düşünün, fake at yeteneğinizi, hem de teleportunuzu bir yere bıraktığınızı düşünün. Siz A'dasınız, B'ye oynamak istiyorsunuz mesela. A'da Yoru oynayabilir, yeteneklerini kullanabilir belli uzak noktalardan ve takımınız Yoru'nun fake'i sayesinde çok rahat bir şekilde B'ye girebilir. Eğer rotate atabiliyorsa ve çoğu zaman rotate atıyor düşman takım. Bunun güzel olduğunu söyleyebiliriz. Bu yeteneklerin konsept olarak güzel olduğunu söyleyeyim. Yetenekleri zaten şu an ekranda görebiliyorsunuz ama görünüm olarak güzeller. Heyecanlı bir şekilde aslında Yoru'nun tüm güncellemesini bekliyorum diyebilirim. Büyük ihtimalle ultisi ve flash yeteneği de değişecek. Çünkü bu iki yeteneği yetmez bazı noktalarda ve Yoru'nun aslında e-spor arenasında oynanmasını zorlaştırır. Çünkü duelist rolü çarpıtılan bir rol e-spor arenasında. Çünkü bazı takımlar duelist olarak sadece Jett, Reyna ve Raze'i tercih etmeye itiyorlar haritalara göre ve genelde dediğim gibi lurk atan şampiyonlar Cypher veya Killjoy oluyor. Bazen kontroller alıyor ama genelde bunlar oluyor. Yoru'nun bu spotu alabileceğini düşünmüyorum. Ha, dereceli oyunlarda olur mu? Olabilir. Bazı noktalarda olabilir çünkü Yoru şu an sadece trollemek için seçiliyor.
Bunu azaltabilir bu. Ama ultisinin de ve aynı zamanda flash'ın da bir buff'a ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben benim düşüncelerim ve gelecek güncellemenin böyle olduğunu söyleyeyim. Yeniden hatırlatalım. Yoru güncellemesi dört nokta sıfırda gelecek. Yani Ocak ayının başına gelecek. Aynı zamanda o zaman da bir yeni bölüm geliyor. Daha fazla bilgi geldiği zaman tabi size içerik olarak yine aktaracağım. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu unutmayın. Kanala abone olun tabi. Şu ana kadar abone olmamışsınız ve sonuna gelmişsiniz videonun. Discord'a gelirsiniz zaten. Orada da güzel bir ortamımız olduğunu söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.